Başkanımız Celal Bayar'ı anma törenine diğer şehirlerden ve Bursa'dan gelen misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Merhum Cumhurbaşkanımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Ordu Milletvekilimiz Sayın Cemal Enginyurt aramızda. Hoş geldiniz Sayın Vekilim, buyurun. Teşkilatımıza seslenirseniz seviniriz.
Değerli Demokrat ailesi, bugün burada Türkiye Cumhuriyeti Devleti için büyük mücadele vermiş, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e yol arkadaşlığı yapmış, Galip Hoca ismiyle Anadolu'da kurtuluş meşalesini yakmış 3. Cumhurbaşkanımız merhum Celal Bayar'ın anıt mezarı önünde toplandık. Celal Bayar, Türkiye'de iktisadi kuruluşun da öncülüğünü yapan büyük bir devlet adamıdır. Türkiye İş Bankası'nı kuran iradenin Mustafa Kemal Atatürk'le birlikte ortak adıdır. Celal Bayar bu cumhuriyeti atın dışkısındaki arpayı temizleyip çorba yaparak cumhuriyeti kuran şerefli bir milletin şerefli bir komutanıdır. Böylesine büyük bir komutanın, böylesine büyük bir devlet adamının önünde minnetle, şükranla eğiliyoruz. Saygı duyuyoruz. Ve akabinde 1950 yılında yeter artık söz milletindir diyerek Türkiye'de demokratik hayata geçişin ve Türkiye'nin 3. Cumhurbaşkanı olmasıyla demokraside de öncülük yapan büyük bir devlet adamıdır. Bugün onları, hem onu hem de onun arkadaşlarını daha iyi anlıyoruz. Şimdi müzeyi gezerken gördük ki bütün hediyelerini bağışlamış. Şahsına hiçbir hediye almamış. 10 yıl Cumhurbaşkanlığı yapmış, hiç özel uçağı olmamış. 10 yıl Cumhurbaşkanlığı yapmış, kazandığının hepsini devletine ve milletine harcamış. Türkiye'nin böyle devlet adamlarına ihtiyacı var. Türkiye umutsuz değildir. Türkiye asla moralsiz değildir. Bugün Celal Bayar'ın anıt mezarı önünde gördük ki